Selamlar pek muhterem izleyiciler, ben Uğur Kılcı. Bu videoda bir web sitesi yaptık ve bu web sitemizin e, sadece masa üstünden gözükmesini istiyorum. Eğer biri mobil olarak giriyorsa veya T V'den giriyorsa ona diyeceğim ki kardeş şu an bizim burada mobil özelliğimiz yok. E, bu yüzden masa üstünden girmelisin. Böyle bir şey demek istiyorum. Belki mobil programlamayı bilmiyorumdur. Bunu yapabilir miyim? Evet, yapabiliriz. Aslında çok çok basit bir şekilde yapılıyor. Mantığı kavrayınca gerçekten inanılmaz şeyler oluyor. Bunun için nereye gideceğiz? Tabii ki Hafızlib'e gideceğiz. Hafızlib ne? Ee, Hafızlib benim hoşuma giden kodları, yararlı bulduğum kodları paylaştığım bir GitHub reposu. Eğer yeni bir şey paylaştığımda haberinin olmasını istiyorsan buradan start tuşuna tıklayabilirsin. Bakın kırk bir, kırk bir kişi e, Hafızlib'i takip ediyor. Sen de bunların arasından biri olabilirsin. Şimdi e, gelelim mantığa. Mobil yazdığımda ben buraya. Bak bana diyor ki mobil yönlendirme kodu var burada diyor. Bunu ekstra şey için de kullanabilirsin. Doğru. E, sadece mobili kapatmak için değil, mobil sayfaya ekstra yönlendirmek için de kullanabilirsin. Tabii bunun farklı farklı kullanım koşulları, şekillerini de anlatacağım birazdan. Önce bir kodu inceleyelim. Direkt kodu kullanamam şu an. Çünkü e, telefondan da girmem gerekiyor. Telefonu falan size göstermem gerekiyor. Bu yüzden kullanmayacağım. E, burada ne kodu var? Burada P H P kodunun içerisinde server H T T P user agent var. User agent nedir? E, kullanıcı ajanı diye çevirebiliriz aslında Türkçe'ye. Sen bir e, işletim sistemini kullanıyorsan, bir tarayıcıyı kullanıyorsan e, ya da ne bileyim işte ne bileyim Android, iPhone bu tarz şeyler kullanıyorsan bunları tespit et-, ettirebiliyorsun. Peki nasıl oluyor bu? H T T P User Agent içerisine hepsi kaydoluyor. Sen parmak izi gibi. Bunlara aslında şey deniliyor. Metadata. Ee, senin direkt bilgini almıyor. Yani mesela, e, senin sallıyorum, e, iPhone kullanıyorum ama bu iPhone'u Uğur kullanıyor demiyor. Ama o iPhone'un, e, işte modelini yazıyor. Hangi tarayıcısını, saat kaçta olduğunu falan filan o tarz böyle bilgilerin olduğu kısım metadata oluyor. Ve biz burada server H T T P user agent kullanırsak, e, şey diyebiliyoruz S T R post yardımıyla bunun içerisinde iPhone kelimesi geçiyor mu geçmiyor mu? Ya da Android kelimesi, WebOS kelimesi ya da iPod kelimesi geçiyor mu geçmiyor mu? Bunlara bakarak işlem yapınca ve burada da diyorum ki, e, if eğer, e, iPhone ya da Android ya da WebOS ya da iPod varsa şu kısımlar gözüksün diyorum.
Ve bu kısmın içine ben şey yazabilirim. Ee, uyarı metni yazabilirim. Ve altında da exit tuşunu yazabilirim. Nedir exit tuşu? Tuşu diyorum, exit kodu. Exit diye yazabilirim bak buraya. Exit gözüküyor değil mi? Exit kodu üstteki kadar, e, üstteki kodların hepsi çalışsın. O exit koduna geldiğinde ki kod, e, P H P'de bilirsiniz, e, kod sıfırdan aşağıya doğru başlar. Yani yukarıdan aşağıya doğru okunur. Üstten okunur, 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 okunur. Tam oraya geldiğinde alt kısmını asla göstermez. Ama üst taraftakini gösterir. Bunu debug yaparken kullanıyoruz. Ve bu şekilde bunu hata kodu olarak gösterebilirsin. Yani ne yapmış oldum? Eğer ben hangi cihazla giriyorsam onun adı benim e, metadatamda, yani H T T P user agent içerisinde varsa, ne varsa, iPhone varsa, Android kelimesi geçiyorsa, WebOS kelimesi geçiyorsa ona e, bir uyarı göster. Peki bu sadece e, uyarı olarak mı var? Yani e, Android'den gelenlere işte kardeş biz Android için ekstra tasarım yapmadık. Ama web sitemizden e, yani bir desktop yardımıyla, masaüstü yardımıyla görebilirsin diyebiliriz. Başka adım, kendi web sitenize yönlendirebilirsiniz. Mobil için ayrıca bir arayüz yaptıysanız oraya yönlendirebilirsiniz. Başka bir fikir, aynı bu şeyleri kullanarak neler yapılabileceğini söylüyorum. Neydi? Başka bir fikir. Sadece Android kullanıcıların görebileceği birkaç özellik katabilirsin. Mesela sallıyorum, Android tuşu, e, Home tuşunun yanında başka bir kod vardır. İşte sağ taraftaki tuşun özelliği başkadır. E, siz geri gelmek için işte ne dersiniz bilgisayarda? Şu an kafamdan sallıyorum ya. E, bir kod yazdım. Web sitesi yaptım. Geri gelmek için sağ sol üst taraftaki e, şey geri tuşuna tıklayın diyoruz değil mi? Ama Android'de sol üst tarafta geri tuşu yok ki abi. Ekranı düşün. Yok yani öyle bir tuş. E, o zaman ne oluyor? O zaman şunu dedirttirebiliriz. Sol üst taraf yerine de Home tuşunun hemen sağındaki yere dokunun diyebiliriz geri gelmek için. Belki de iPhone'da sağ tarafta değil de, Home tuşunun sağında değil de solundadır. İşte o zaman da ne yapacağız? Yine bu H T T P user kısmını kullanıp, H T T P user agent kısmını kullanıp S T R pos yardımıyla şunu dedirttirebiliriz. Sol tarafa dokun. Sen iPhone'sun, sol tarafa dokun. Sen Android'sin, sağ tarafa dokun. Sen bir desktop'sın, o zaman git e, sol üst köşedeki geri tuşuna dokun gibi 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 özellikler yapabilirsiniz. Bunu kullanan çok fazla araç var. Sadece bu özelliği kullanarak para kazanan birçok e, şey web sitesi var. Şu an aklıma gelmiyor bu web siteleri ama ne kadar kazandığını söyleyeyim.
Bu altyapı sistemini kullanarak ayda bir kişiden mesela yirmi dokuz dolar alıyorlar. Bu altyapı sistemini kullanarak. Ve böyle iki yüz tane mesela e, müşterisi var. Hesap etsene sen orada iki yüz çarpı yirmi dokuzdan. Hadi giderlerini, vergilerini, bilmem nelerini de çıkart o şeyin içerisinden. Neler neler çıkıyor. Çılgınlık. Bu yüzden bu kod acayip yerlerde işe yarayabilir. Çok ufuk açan bir şey. Acayip fikirler yaratabiliyor bu kod. Biraz e, yaratıcı düşünmeniz lazım sadece. Evet, bu kadar aslında. Şimdi gelelim asıl e, bu videonun çekilmesine destek olan insanlara. Onlar da katıl üyeleri. Abonelerime ekstra teşekkür ediyorum ama katıl üyelerine ayrı bir de teşekkür ediyorum. Çünkü cidden cebinden para vererek e, kanala destek oluyorlar. Şimdi sırayla isimlerini söyleyeceğim. En çok e, aydır destek olandan en az aya destek olana göre e, sırayla adını okuyacağım. Toplam yirmi bir kişiler. Mustafa Utku Gökçe, Hüsrev Serbest, Abubekir Atayibis Official, Ilgaz, Can Bartu Kılıç, Ege Arhan Yıldız Alkan, Web Coder X, Dirin Uzay, Ömer Faruk, Emre Eser Kod Devlep, Aytin Horasan, Rami Edit, Temiz, M C H kanalı, T V and P C, The Inspiration, Tugaycan Aslan, Eren K, Kamikato, Erkan C M B Z ve bugün yeni katılan bir kişi daha var. Per Aspera Ad Astra diye bir kişi daha katıldı. Onlara da ekstra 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 teşekkürlerimi iletiyorum. Ama en büyük teşekkürüm dördüncü seviye e, üye olan kişi, bir kişi var şu an. Emre Eser Kod Devlep'e gönderiyorum. Evet. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaşmayı, videolar geldiğinde haberinizin olmasını istiyorsanız kanala abone olup bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle efendim.